MLP Papatya TV, MLP Papatya TV, MLP MLP Papatya TV, MLP Papatya TV, MLP Papatya TV. Komik şakalarımızla yine karşınızdayız. Ne böyle? Ezikler, ezikler, eziksiniz, eziksiniz. Arkadaşlar bu arada su seti kurduk dün. Diamond'ın no. Arkadaşım kralcık da var. Zip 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 zip. Ben yaşlı bir dede. Dedeciğim nasılsın? İyiyim canım, sen nasılsın? Dedeciğim ben parka çıkabilir miyim? Dedeciğim ben parka çıkabilir miyim? Tabii ki de çıkabilirsin. Teşekkür ederim. Kız giderken, kız gidince. Ne? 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 Aa! Çupa çupa. Biliyor musunuz? Bize Chupa Chups minyon çıktı. Chupa Chups. Ama şu anda gösteremiyoruz. Bu cadı minyon arkadaşlar şey olabiliyor bu. Bu arada oje sürdüm ama ben kaç gündür görmedim. Bu şey arkadaşlar, bu vampir niye böyle soluk renk gözüküyor derseniz kendiniz bakın, kendiniz alın. Yani sizde olur varsa bakın arkadaşlar. Bir de bu Kinder Sürprizlerin üçlü minyonlar serisi de var. Ondan bir tane minyon çıkıyor. Bir tane şey çıkıyor. Diğer ikisi normal Kinder Sürpriz oyuncakları. Arkadaşlar ve bu şey bunların ikisi altılı paketten 5 tane, iki tanesi iki tane minyon var. Altılıda iki tane minyon çıkıyor. 4 tane, 3 tanesi de gizli. Yani 3 tanesi de normal Kinder Sürpriz oyuncak. 3 tane değildi. 6 mı ne? 6'dan 2 çıkartırsan. Evet, 4. 4'ü de normal Kinder Sürpriz oyuncaklarıydı. Ama çok güzel Kinder Sürpriz oyuncakları çıkmıştı. Benim abime çıkmış çok güzel bir taclı böyle. Kral taclı. Şöyle zıplayabiliyor. Şöyle zıplamadı. Şöyle zıplıyor herhalde.
Oha, zıplamadı. Neyse, bay bay arkadaşlar. Burada kesmek zorundayım. Çünkü arkadaşlar, niye kesmek zorundayız? Kısa bir, yani uzun video yükleyince bir günden az sürmüyor. Bu arkadaşlar, size bir şey diyeyim mi? Pis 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 pis. Bugün yani babam bana birkaç gün olmamış. Bir hafta geçti. Babam bana bizim bildiğimiz çok güzel bir siteden, Çin'den gelecek bu oyuncak. Ve orası arkadaşlar, bununki niye? Bunun pelerini niye siyah diye sorarsanız kendiniz bakınca da siyah gözüküyor. Normalde mor. O Minyonlar filmine giderseniz görürsünüz. Arkadaşlar, aslında ilk Minyonlar şeyden çıkmıştı. Çılgın Hırsız'dan başlamıştı. Çılgın Hırsız'dan sonra normal kendi filmine geçtim. Ama bu kendi filminden bir cadı. Çünkü kendi filminde cadı vardı. Böyle şakacı cadı vardı. Hatırlıyorum. Ama onunki mordu, bununki siyah. Çünkü bilmiyorum, bu oyuncak diye sanırım. Ama McDonald's'lardan çıkanlar çünkü mor nedense anlamıyorum. Neyse arkadaşlar, abone olmayı beğenmeyi unutmayın. Bu da benim kanalımın ismini bilmeyenler için söylüyorum. MLP Papatya TV. İyi günler dilerim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.